Bismillahirrahmanirrahim diyerek yeni bir yayına başlıyoruz. Samsun'dan yağmurlu bir günden aşağı bugün en kaçı? yedisi mi sekizi mi ne? Pazartesi. Evet. Evet arkadaşlar, yağmurlu bir günde yayını açtık. Tam olarak da ta tarihi söyleyemedim. Kusuruma bakmayın. sekizi mi oluyor acaba? sekizi tabii. Bugün ayın sekizi, evet. sekiz e, Eylül iki bin yirmi beş günlerden pazartesi. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Günlerde karıştırdık hep. Yani yağmur var. Neyse. Ne diyelim? Bizi gerek yurt içi gerek yurt dışında izleyen tüm dostlarımıza Samsun'dan selam ve dualarımızı diyerek yeni bir video, yeni bir videoya başlamış bulunmaktayız. Artık evden çıktık. Kontörüm yoktu arkadaşlar. Kontör yüklettim çocuğa telefona. Neyse. Şimdi arkadaşlar kontörü yükledik. Şöyle gidelim ağır. Arkadaşlar şöyle gidelim ağır. Evet, arabalar da geliyor, arabalar da gidiyor. Biz de gidiyoruz ağır ağır. Evet arkadaşlar, yağmur yağıyor bildiğiniz gibi Samsun'da. Havada bozuk. Yağdı ama geç yağdı arkadaşlar. Yani bu yağmurlar <clears throat> bundan bir ay, bir buçuk önce yağsaydı bitkiler bir bayram ederdi ama maalesef bitkilerimizin çoğu darbe yedi. İstediğimiz verimi alamadık. Fasulye yaptım arkadaşlar. Fasulyelerim olduğu gibi böceklendi. Ben de attım. Yani kullanamayacak bir durumdaydı. Bahçeye attım. Büyürse büyür, büyümezse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Başka da ne diyeyim arkadaşlar. Böyle yolumuza devam ediyoruz. Tepecik Mahallesi'ndeyiz. İnşaat alanına görüyorsunuz. Her taraf inşaat yapılıyor. Şimdi arkadaşlar böyle ağır ağır gidiyoruz. Evet. Bizi nereden izliyorsanız yorum yaparsanız seviniriz. Yani sizleri tanımak, sizlerle tanışmak ee, gerekli bence. Birbirimizi tanıyalım. Evet, ben Samsun'dan yayın yapıyorum arkadaşlar. Samsun'dayım. Daha önce söylemiştim. İstanbul'dan Samsun'a yerleştim. Aslında Samsun Çarşambalıyım.
Ee, Samsun Büyükşehir'e merkeze geldim. Hayatımı burada sürdürüyorum arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Evet arkadaşlar, bugün okullar açıldı bu arada. Ee, yeni öğretim yılının ülkemize, vatanımıza, milletimize hayırlı olsun ee, dileğinde bulunalım. Öğrencilerimize başarılar, velilerimize de e, sabırlar diliyorum. Kolay değil arkadaşlar. Yani kolay değil yani bir çocuk okutmak, onlara gelecek hazırlamak, yatırım yapmak. Yani hele iki üç çocuğu olan varsa Allah yardım etsin. Onu da söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, şimdi Ağrı'ya gidiyoruz şu an. Gemi Caddesi'ne geldik arkadaşlar. Belki kışa da gidebiliriz. Bir bakalım. Yayınımıza kaldığımız yerden devam edemeyiz, edemeyiz mi? Bunu da söylüyoruz. Ağır ağır gidiyoruz arkadaşlar. Ağır ağır gidiyoruz. Evet, bugün Samsun'da yağış var. Yağış. Güzel bir rahmet var ama evet, bahçeye de girmedim arkadaşlar çamur oldu diye. Arkadaşlar bu arada Allah'ıma şükürler olsun. İncirden sıkıntım olmadı. İnciri bol bol yedim bahçemizden. İncir yani gerçekten incir sıkıntımız olmadı. Burada söylüyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şöyle girelim de. Şu araba çekiş biçimine bak arkadaşlar. Şimdi küfür etsem günah girerim değil mi? Şöyle gireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bir ara verelim. Sonra devam ederiz diye söylüyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Marketten alacağımı aldım. Çocuğa da onaylattım. Dedim ki oğlum yani okey dersen alacağım dedim. E, aldım. Şimdi eve gideceğim aşağıda. Şöyle Gemi Caddesi'nde yağmurlu bir havada size dışarı böyle çekelim. Evet, yağmur da hafiften yağıyor. Evet, kalınları giydik, kışları giydik. Evet, doğru söylüyorsunuz. Hava soğuk. Dördüncü hatta buradan geçiyor. Şöyle etrafı çekerekten yayınımızı yapalım dedik arkadaşlar. Bugün de değişik bir yayın olsun. Evet arkadaşlar. Bu yeni bulvar yolumuzun bağlantı yolu buraya verdiler. Oradan beri geliyor, yol buraya çıkıyor. Bunu da söyleyelim dedik. Şimdi arabaya gidelim. Arabamızı çalıştıralım. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Şimdi arkadaşlar arabanın yanına gidiyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, çocukları çekmeyeyim. Arabanın yanına geldim. Şimdi arkadaşlar arabamızı açtık. Arabamızı içine geçelim. Ay anam ay. Oturalım. Şöyle bir ara vereceğiz.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ara ver, verdik, arayı açtık. Şimdi arkadaşlar telefonumda kontürüm yoktu. Kontürü yükledim. İlk önce baldızımı aradım. Nerededir, nerede değildir diye. Şimdi arkadaşlar o köydeymiş, fındık topluyormuş kardeşine, ablasına. Ablası da benim rahmetli eşimin büyüğü oluyor yani arada. Ee, onların arasında bir baldızım daha var. Neyse. Şimdi arkadaşlar köyde fındık, o fındık topluyor dursun. Biz de yolumuza devam edelim. Çarşamba günü geleceğim diyor. Çarşamba gününe kadar köydeymiş. Biz de arkadaşlar köye gidemiyoruz. Ne yapalım? Ee, daha önce izah etmiştim. Köye kimsenin kapısına gitmiyoruz. Gitmeyeceğiz. Bizim programımızda yok. Burada söylüyoruz. Evet, arabalar da geliyor. Şöyle ağır ağır gidelim. Arkadaşlar şöyle ağır gidelim. Ha, bas bas bas. Şöyle ağır ağır eve doğru gidelim. Bugün size yol videomuzu bu şekilde yapalım. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama evet, yağmur yağışını birlikte görüyoruz Samsun'da. Arkadaşlar bugün gerçekten ee, şunu söyleyeyim size. Sabahtan beri sinirim tamamen yaptı. Moralim allak bullak oldu. Yani akşamdan beri İstanbul'da yaşanan olayları görüyorsunuz. Bu arada da arkadaşlar İzmir'de iki polis memurumuz, yani biri üst düzey e, polis, başkomiser mi ne, amir mi ne bilmiyorum. İki kişi e, güvenlik güçlerinden şey düştüler diyelim, pisi pisine gittiler. on altı yaşında bir çocuk güya bu olayları yapmış diyorlar, bilemiyorum. Ben e, tam olarak bilemiyorum ama bu arada emniyet camiasının başı sağ olsun diyelim. Çünkü bu olaylar iyi bir şey değil. Bunu da hiçbir zaman onaylamıyorum. Bu kadar sıkıntının üstüne, yani bu kadar dert, keder üzerine bir de bir polislerimizin şehit olması yani tam tuz biber oldu her şey üzerine. Bunu da buradan üzülerek söylüyorum. Arkadaşlar İstanbul'daki olayları izliyorum, takip ediyorum. Yorum yapmaya bile çekiniyorum arkadaşlar. Korkuyorum artık yani. Çünkü adamların ne yapacağı, ne yapacağı hiç belli olmuyor arkadaşlar. O yüzden yani yorum yaparken bile çekinerek yorum yapıyorum. Artık yeter diyorum ya. Vallahi yeter diyorum ya. Yeter. Bir yerde bir dursun yani. Bu kadar da bu koltuk sevdası nedir ya? Nedir, nedir? Ülke elden gitmiş. Millet açlıkta perişan uğraşıyor. Okula çocuk yani gidemiyor. Ha, gördük yani. Çoğunun durumunu gördük. Ha, durumu iyi olanlara lafım yok. Onlar kendilerini biliyorlar. Ama normal vatandaşın çoğunluğunun diyorum arkadaşlar. Çoğunluğunun durumu iyi değil. Yani bunların bize olması iyi bir şey değil. Yani buradan da uyarıyorum yani.
Kendinize gelin, aklınızı başınıza alın. Bu koltuk sizin babanızın malı değil. Vakti geldi mi gideceksiniz. Ya seve seve ya seve seve. O koltuk dediğim gibi sizin babanızın malı değil. Orada tapu malınız da değil. Gideceksiniz akşam. Eğer bu millet sizi istemiyorsa gitmek zorundasınız. Bunun lamacımı yok. Erken seçim erken seçim. Ama böyle alevere davere yok. Mertçe, dürüstçe. Yani nasıl geldiyse öyle gideceksin. Bu ülke yani kömürle e, makarnayla kurulmadı. Kardeşim aklını başına al. Yazık ya, yazık. Millete yazık, ülkeye yazık ya. Dünyaya rezil oluyoruz ya. Vallahi dünyaya rezil oluyoruz ya. Ya bunu da söylüyorum yani. Alınıyor musun, daralıyor musun, ne yaparsan yap. Ama dünyaya rezil, rezil oluyoruz. Demokrasi sen trene benzetirsen bu millet seni bu trenden indirir. Öyle de bir indirir ki ben bile şaşırırım, sen bile şaşırırsın. Kardeşim, demokrasi kimsenin treni değildir. Demokrasi hava su gibi ihtiyaçtır, laiklik gibi. Sen laikliğe de karşısın ya. Yani bilmiyorum arkadaşlar, bilmiyorum. Vallahi bu saatten sonra da ne diyeyim arkadaşlar, ne diyeyim. Allah hidayet versin. Allah uyanış nasip etsin. Bu ülkeye, bu millete bu yapılmaz. Üzerine basa basa söylüyorum. Aklınızı başınıza alın. Yani bu kadar bir siyasi parti üzerine bu da gidilmez ki ya. Yok o yemiş, yok bu yemiş. Ya sizin, sizin içinizde neler var, neler var da siz kapatıyorsunuz. Kendi adamınıza soruşturma açmıyorsunuz. Niye açmıyorsunuz? Buna da açın bakalım. Ya da Melih Gökçek olayı ortada duruyor. Melih Gökçek. Rahmetli Kadir Topbaşı'nın zamanında ne olay olmuş? Ha şimdi adam öldü gitti. Adam arkasında kötü bir şey konuşmak istemiyorum. O bana yakışmaz. Çünkü ölünün arkasından ben saygısızlık yapamam. Ama arkadaşlar lütfen yani lütfen. Biraz çeki düzen verelim. Biraz kendimize gelelim. Böyle yapmayalım. Arkadaşlar bir ara verelim. Sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar. Samsun'dan hayırlı akşamlar diyerek bugünkü yayınımızı sürdürelim. Evet, dışarı çıktık bugün, markete gittik geldik. Alışverişimizi yaptık. Bir şeylerimizi aldık. Evdeyiz. Şimdi arkadaşlar yani pek de konuşmaya mecalim yok gibi. Niye yok gibi? Arkadaşlar bugün sabahtan beri İstanbul'da yaşanan olayları izliyorum. Dehşete kapılmamak elde değil. Gerçekten üzülüyorum ülkem adına. O kadar olay oluyor. Üstüne üstlük İzmir'de de nerede o? Balçova mıydı? Nerede orası? Polis karakoluna on altı yaşında bir çocuk geliyor.
Kapıdaki polisi bir de ee, oranın birinci sınıf emniyet amirini de öldürüyor. Karakolun amirini pardon. Öldürüyor. Yani kurşunlara hedef oluyor. Onlar hayatından koparılıyor. İki yaralı var yani polis memuru. Birinin durumu ağır olur yani. İnşallah iyileşirler. Arkadaşlar şimdi ben on altı yaşında içinde çocuğun elinde pompalı tüfeğiyle oraya neye geldiğini, nasıl geldiğini o psikolojik duruma girmiyorum. Bak oraya geçiyorum. Bu ölen polislerimize Rabbim gani gani rahmetine muamele eylesin. Güvenlik güçlerimize. Ailelerine sabırlar diliyorum. Emniyet e, camiasına başsağlığı diliyorum. Bu arada söylüyorum. Benim gelmek istediğim nokta şu arkadaşlar. Ülke bu durumdayken senin derdin ne? C H P'yle uğraşıyorsun. Kardeşim bırak, bırak da, bırak da bir. Yani seninle bu kadar kimse uğraşmadı biliyor musun? Kardeşim. Recep Efendi. Seninle kimse o kadar uğraşmadı kardeşim. Rica ediyorum. Aklınızı başınıza devşirin. Yani ülkenin o kadar çok sorunu var ki sen göremiyorsun, saraydan çıkmıyorsun ya. Üzülüyorum saraydan çıkmadığı için. Eh, Gürsel Tekin. Utanmıyor da yok ya. Utanma yok ya. Arkadaş sosyal medyada dolaşan mal varlığına mı yanayım? Ne dedi? Açıklama yapmış. Efendim ben oraya polislerle gitmem. Ne oldu? Kiminle gittin oraya? Sözünü yalayıp yuttun değil mi? Bir. Arkadaş sen oraya kayyum olarak niye alet oluyorsun ki? Niye alet oluyorsun? Partinin içerisinde insan yok mu? Yani il başkanı yok mu orada? Sen oraya kim atadı? Kimin maşası olduğunda gittin oraya koltuğa oturuyor? Yani bilemiyorum ama diyorum ya, bu millet bunları unutmaz. Bu millet gün gelir hepsinin hesabını sorar. Hepinizden. E, ondan sonra neyse C H P yönetimi de karar almış. İstanbul Ülk binası kapatacakmış. İyi olmuş. Bence iyi karar almış. Kapasın. En iyisini yapar. O da gider, o kayyum olarak atandı ya, adam ismi neydi o? Gürsel Tekin de gider saraya, sarayda e, oturur. Kayyum oldu ya, atandı ya, sarayda oturur. Devlet Bahçeli'yle beraber yan yana gider. Ondan sonra orada dururlar. Ona da o yakışır. Arkadaşlar gerçekten üzülüyorum ya vallahi. Ülkemizi dünyaya rezil ediyorsunuz. Rezil, rezil. Ülkemizi dünyaya rezil, rüsva ediyorsunuz. Yani bu yaptığınız hiçbir şey iyi bir şey değil yani.
Bir taraftan yargılıyorsunuz. Bir taraftan bu şekilde çalmaya çakıyorsunuz efendim. Yani bilmiyorum bilmiyorum. Vallahi hiç iyi bir şey yapmıyorsunuz kardeşim. Hiç iyi bir şey yapmıyorsunuz. Millet sizinle yani dalga geçiyor, gülüyor yani, gülüyor. Yani bu koltuk sevdanız nedir? Nedir yani? Bu koltuk sevdanız nedir? Rahmetli Ecevit'e her türlü lafı söylüyordur. Yürüyemiyor da, süle yapamıyor da, bilemiyor da. Ecevit'ten beter oldun kardeşim. Sen de yürüyemiyorsun. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Büyük lokmayı da büyük konuşma demişler ya adama. Bu laf çok güzel bir laf arkadaşlar. Yerinde bir laf. Haddimizi bileceğiz. Değerimizi bileceğiz. Bak Ecevit gitti, Hakk'a kavuştu. Hakk'ın rahmetine kavuştu. Adama her türlü hakareti yaptın. Şimdi sen de gideceksin. Senin arkanda da öyle konuştular, ne yapacaksın? Öbür tarafta kulakların duymayacak bunu. Ama duymaz değil mi? Doğru, sen duymaz kulakların. Sen direkt cehenneme gideceksin ya. Doğru. Hani özür dilerim, sen cehenneme gideceğin için onlar cehenneme gittiler. Neyse. Fazla girmiyorum arkadaşlar. Allah hidayet versin size. Allah'ım öyle koltuk sevdası olanları helak etsin. O koltuk düşkünü olanları var ya. Arkadaş, bu ülke hepimizin ülkesi. Biraz kendimize çeki düzen vereceğiz. Öğrenciler içeride yatıyor. Suçsuz yere. Suçları belli değil. O polis evlatları, gencecik çocuklar. Orada dikilmişler saatlerce, günlerce orada duruyorlar acarıp. Hepsi ana kuzusu. Hepsi bu memleketin evladı. Yani halktan polisi niye karşı karşıya getiriyorsun ki? Ama o polis hesap vermeyecek gerçi. O bunu oraya diken hesap verecek. Bunu oraya o haksız, hukuksuz emri veren kişi hesap verecek. Polisin bir suçu yok orada. Ben polise bir şey demiyorum. Polis garibim, emir kulu, ne yapsın? Ne yapsın? Ne yapsın? Benim rahmetli de polis, enişte de poliste. Görevden geldi. Hayda. Yok maça götürüyorlar. Adam uyuyacak, uyumadan maça gidiyor. Görevden gelmiş. Ya Fenerbahçe maçı var, ya Beşiktaş maçı var, ya Galatasaray maçı var. Göreve gidiyor. Ya polisin gerçekten işi ağır ağır, ağır ağır. Ben polise çok da bir şey diyemiyorum. Diyemiyorum, üzülüyorum sadece. Yani polisi, askeri vatandaşı karşısına dikmek iyi bir şey değil arkadaşlar. Bu yani ipe un sermektir yani. Bu ipe un sermektir. Sen demokrasiden ne anlıyorsun? Sen demokrasi trene benzetirsen ondan sana bu millet indirir, merak etme. Bu millet seni o vagondan aşağı atar. O tren diyorsun ya sen. Seni arka vagondan aşağı atar. Yani buna emin ol, atar yani. Bu millet bu millet yediği gazı da unutmaz, ayazı da unutmaz. Kardeşim, başka ne diyeyim?
Evet arkadaşlar, oralara geçelim. Ülkemizin durumunu anlattım. Yani çok şey var da konuşamıyorum. O polislerimize Rabbim gene gene söylüyorum. Rabbim gani gani rahmet eylesin diyorum. Onlar da üzülüyorum. Arkadaşlar başka ne diyeyim ki? Elimiz gücümüz neye yetiyor ki? Biz dua ediyoruz sadece. Dua etmek de aciz insanlar işi arkadaşlar. Aciz, aciz. Hoca öyle dedi bize. Dua dedi, aciz insanlar işi derdi. Dua etmek. Ha ben sana dua edeyim. Acizim yani. Elimde imkanım yok ki. Güç kudret yok ki bende. Ha bu Deniz Baykal yok mu? Bu Deniz Baykal. Bu Deniz Baykal yok mu? Mezarında nasıl yatıyor acaba? O Deniz Baykal bunun önünü açtı. Niye kaçtı kaçtı? Öldü gitti. Ne oldu? Açtı ne oldu? Ülkeyi ne hale getirdin? Acaba mezarında rahat yatabiliyor musun? Arkadaşlar, vallahi üzülüyorum sadece. Hiçbir şey diyemiyorum. Hiçbir şey diyemiyorum. Hiçbir şey diyemiyorum. Ülkemizin durumunu hiç iyi beğenmiyorum. Her geçen gün kötüye gidiyoruz. Allah sonumuzu hayırlasın. Gidişatımız hiç iyi değil. Arkadaşlar, ne diyeyim başka? Arkadaşlar geliyorum şimdi. İki dakika durun da. Çaya bakayım geleyim. Ateşli çayım var da arkadaşlar. Bir çaya bakayım geleyim. Evet geldim arkadaşlar. Çay aldım geldim. Çaysız yapamıyorum arkadaşlar. Ne yapalım? Çaysız olmuyor. Çay olmadı mı ben rahat edemiyorum. Çayım olacak. Buyurun bana ben içelim. Birlikte içelim çayımızı. Arkadaşlar yani ne yaparsak yapalım her şey boş. Evet aynı zamanda bugün okullar açıldı. Normal eğitime geçildi. Çocuklar okullarla buluştu. Ee, bir sömestr tatili geçirdiler çocuklar. Allah'ım zihin açıklığı versin. Bu arada da bu ekonomik şartlarda çocuk okutan velilerde Allah'ım güç, kuvvet, kudret versin. Zor. Zor. Zor arkadaşlar, zor. Yani ben iki çocuk okuttum ama o şartları çok iyi biliyorum arkadaşlar. Allah yardım etsin. Şimdi burada bir emekli kardeşim var. on altı bin sekiz yüz küsur lira maaşı var, emekli maaşı. Allah'tan evi, evi kendinin, kira değil.
Çocuk üniversiteye başladı. Kara kara düşünüyor. Yani biz buna sohbet ediyoruz. Onun hiçbir şeysi yok. Sigarası magarası da yok. Hiçbir şeysi yok benim gibi. Ben diyor normal şartlarda on altı bin lira geçinemiyorum diyor. Şimdi çocuğu da okula başladı. Yani bilmiyorum kim yardım edecek, nasıl yardım edecek ama Allah yardım etsin. Yani ayda en az o çocuk, en az o çocuğa ayda en kötü on bin lira lazım. En az. En az on bin lira lazım. Koca çocuk. Üniversitede. Ona kim nasıl yapacak, nasıl yapacak Allah yardım etsin. Kara kara düşünüyordu. Ayrıca gerçekten toplumumuzda çok yanlış şeyler oluyor. Üzülüyorsun yani. Yanlış değil de yani zaman öyle gösteriyor. Geçen e, yine böyle sosyal medyada dolaşırken adam benden yaşlı tabii abimiz. Ben altmış yaşındayım. O adam seksene yakın vardır. Allah yaşıyorsa Allah uzun ömür versin diyelim. Adam dedi ki ama ağlıyor adam. Dedi ki en büyük oğlum dedi kırk yaşında dedi. Onun ufağı otuz yedi yaşında dedi. Bu zamana kadar ev veremedim dedi. Bundan sonra dedi bunu hayatta da mürüvvetini göremem dedi. Adam o eziklikten bayağı ağladı. Ben bunu YouTube'da izledim. Kanım dondu. Ülkenin geldiği nokta bu. Bugün gelin almak, düğün yapmak bilmiyorum nasıl bir şey. Yorumu da size bırakıyorum. Arkadaşlar. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Gidişatımız hiç iyi değil. Çocuklar öyle, okul öyle, eğitim öyle. Adamın üç çocuğu var. Biri liseye gidiyor, biri ortaokula gidiyor, biri ilkokula başladı. O adam nasıl altından kalktı? Düşünmek bile zor yani. Bu şartlarda arkadaşlar. Arkadaşlar bilmiyorum ama Allah sonumuzu hayırlısın yine dua diyorum. Ah, ah, arkadaşlar başka ne yapayım? Bugün bahçeye girdim biraz. Islak diye yağmur yağdı Samsun'da. Bitkileri kontrol ettik. Ya zaten e, bitkiden neyini kontrol edeceğim diyeceksin bana ama yine de insanın bir hevesi var da bahçede. Yine ayakta duran bitkiler var. İki tane zalatalık vardı, bunları aldım. Eve gittim. Yani olmuş yani zalatalıklar. Onları aldım, eve gittim. Bir de arkadaşlar orada şeylerim vardı. Diğer bitkiler patateslerinizden söylemiştim zaten. Patateslerden hayat yok. Onları bıraktım kendi haline. Arkadaşlar yani ne anlatayım?
Şimdi çok şey konuşsak da sonra başka bir sohbetimiz olur. Şimdilik bir ara verelim. Yani bugünlük diyelim. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz diye umut ediyorum. Şimdi veda edelim. Herkese selam, sevgiler olsun diyelim. Sesimizin ulaştığı her yere dualarımıza diyelim. Analarımıza, bacılarımıza çok teşekkür ederiz bize desteklerinden dolayı. Kız kardeşlerimize, kızlarımıza, hepimize. Arkadaşlar biz bir aileyiz. Ben de ailenizin abisiyim, amcasıyım, dedesiyim, ninesiyim, ebesiyim. Ne sayarsan sayın. Hepimiz bir aileyiz. Bu dünyada misafiriz. Geliyoruz, gidiyoruz. Geliyoruz, gidiyoruz. Bak nerede benim anam, babam, eşim, hepsi gitti. Toprak oldu. Biz de olacağız. O yüzden siz siz olun. Kalp kırmamaya dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Videolarımızı izleyin, izletin, beğeni yapın, yorum yapın. Bildirim sesini açmayı unutmayın. Bir de abone olsanız bizi mutlu edersiniz diyorum. Sizleri dediğim gibi çok ama çok seviyorum. Veda zamanı geldi. Askerlerimize, polislerimize, güvenlik güçlerimize Rabbim hayırlı görevler nasip etsin. Ayaklarına taş değdirmesin diyorum. Şu anda seyir halinde olan kaptanlarımız var. Otobüsçü, tırcı, kamyoncu, minibüsçü, dolmuşçu. Yani ekmeğini direksiyonun başına kazanan e, emekçi kardeşlerime hayırlı işler, bol rızıklar diliyorum. Emekli kardeşlerime de dua ediyorum. Allah kolaylıklar nasip etsin, sabırlar versin diyelim. Hepimizin bir günü var. O güne imdad eylesin Rabbim diyelim. Bekarlarımıza hayırlı izdivaçlar diyorum. Size veda diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Rabbimize emanetsiniz. Bay bay.